Neredeyse akşam oldu. Hala da kız bebek Sonic gelmedi. Kahveler buz gibi oldu ya. Bir arayayım bakayım şunu. Alo. Neredesin kız bebek Sonic? Saat akşam 6 oldu ya. Hava kararttı sen gelene kadar.
Geliyorum Berca abla. 2 dakikaya oradayım.
İyi tamam bekliyorum, hadi hızlı ol. Gideyim de en iyisi birazcık balıkları besleyeyim. Hey merhaba balıklar. Gelin bakalım size birazcık yem vereyim şöyle. Kurabiyelerden alın bakalım. Bir sürü kurabiye size. Ha? O ses de ne? Köpek sesi. Kurt. Git git bakalım. Pişt pişt pişt.
Doldurun.
Hayır ah! Oh, canım acıyor. Ne yapıyorsunuz ya? Gidin başımdan. İmdat, yardım edin. İmdat.
Lütfen bizi bırakma. Ne olursun geri dön. Berca abla, seni çok seviyorum. Lütfen bizi bırakma. Ne olursun geri dön. Senin ölmeni istemiyordum. Sana en güzel mezarı yapacağım buraya. Bütün çiçekleri böcekleri koyacağım mezarın başına. Berca ablam canım benim. Öldün, daha çok gençtin. Keşke hiç ölmeseydin. Sana en güzel mezar yapacağım buraya. Gel Berca.
Ölmedim ben. Ölmedim ben.
Yaşıyorum, ölmedim.
Yaşıyorum, ölmedim.
Ölmedim, ölmedim, Doktor abla uyandı işte.
Ölmedim ben, ölmedim, ölmedim.
Demiştim ben sana uyanacak diye. Yaşasın Berca ablacığım, seni çok özledim. İyi ki ölmedin.
Ölmedim ya, ne ölmesi? Sadece köpekler saldırdı bana. Uf, ayağım ayağım her yerim hala ağrıyor. Doktor hanım iyi miyim?
Evet tatlım, iyisin. Sadece bir ısırığın vardı. Kuduz aşısı yaptık ve birazcık yoğun bakımda kaldın. Ama şu anda çok iyisin. Berca ablam ya bir tanem canım benim. Ben sana çok iyi baktım.
Teşekkür ederim kız bebek Sonic. Yakaladınız mı peki bana saldıran kişiyle köpekleri, kurtları?
Hayır, ben oradayken kimse yoktu yanında.
<sighs> Bulacağım o kişiyi, bulacağım. Göstereceğim onlara günlerini.
Ya dur bakayım bir dakika Berca abla. Kimin saldırdığını görmedik ki sana.
Olsun, kameralara bakarım. Etrafta illa kamera vardır. Hah, yorum gelmiş. İlk önce şu güzel yorumumu okuyayım. Berca abla yorumumu çıkar lütfen. Seni çok seviyorum. Kız bebek Sonic çok tatlı. Korku evi yapıp içine saklambaç oynayın lütfen. Adım Asya demiş. Asya'cığım çok teşekkür ederim güzel yorumun için. Korku evi yapıp içine saklambaç oynarız tabii ki de. Ama ilk önce bana saldıran kişiyi bulup ondan öcümü alacağım. Onu şimdi gidip karakola şikayet edeceğim. Ama ilk önce kamera kayıtlarına bakmamız gerek. Gel kız bebek Sonic, bulacağım o kişiyi. Bebek Sonic.
Buradayım burada, yan kapıdan çıktı.
Ha, görmedim seni. Nerede saldırdı bana, ben hatırlıyorum. Parkın oradaydı.
Bir şey diyeceğim Berca abla. Bence böyle bulamazsın. Benim bir fikrim var.
Ne fikri ne fikri, çabuk söyle. Ne yapıyorsam yapacağım ama onları göstereceğim günlerini.
Bence sana ilk önce bir gizli ajan gibi kişi gidilelim. Yüzüne de maske takalım. Sonrasında kapı kapı gezelim ve o kişiyi bulalım.
Hayır ya, onunla uğraşılmaz. Bu şehirde bayağı bir yaşayan kişi var. Öyle bulamayız. Ama bence gidip kamera kayıtlarıyla polise şikayet edebiliriz. Hadi gel bakalım.
Ya ama kamera yok ki orada.
Ya sen bir gel bir bakalım. Bence kamera vardır. Neredeydi park? Hah, burada burada. Hatırlıyorum. Arkadaşlar doğru hatırlıyorum değil mi? Bana burada saldırmıştı köpek. Hatta şurada şurada. Kurtlarla birlikte bir tane adam geldi. Yüzünde ve üstünde siyah bir şey vardı. Maskeliydi, hatırlıyorum ben. Doğru değil mi? Başka hatırladığınız bir şey varsa sizler de yoruma yazabilir misiniz? Ne oldu ne oldu?
Berca abla ben sen burada değildin ki ben geldiğimde. Sen karşı taraftaydın.
Karşı? Evet, oraya bayılmıştım çünkü. Buradaydım. Burada beni bayılttılar. Ama şu an iyiyim. Bakalım buraya görebilen kamera var mı? Burada yok, burada yok, burada da yok. Evimde de yok. Yani hiç kamera yok mu burada?
Ben sana söylemiştim kamera yok diye. Sen beni dinlemedin. Ama benim iyi bir fikrim var.
Neymiş fikrin? Söyle de yapalım. Zaten benim aklıma başka hiçbir şey gelmiyor.
Bende birkaç tane giysi var. Seni giydirip kuşatalım. Sonrasında kitaplarla yazı yazalım. Kapı kapı bırakalım. Bakalım kim tuzağımıza düşecek.
Tuzak mı? Nasıl bir tuzak ki? Kim niye düşsün ki bizim tuzağımıza?
Ya işte dur yazı yazacağız. Tuzağa çekeceğiz onları.
İyi bakalım, seni dinleyeceğim. Şimdi üstü... Bu ne ya? Kız Bebek bu verdiği şey ne?
<laughs> Çok iyi oldu.
Bak dalga geçiyor benimle ha. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yoksa bana saldıran kişiyi bulmaya mı çalışıyorsun?
Ya yok yok sana saklı kişi bulmaya çalışıyorum. Şuna bir giy bakayım.
Tamam giyiyorum. Bunu da giydim. Başka şunu da giydim. Bunu da mı giymem gerekiyor? Hani üstü yok bunun.
Nasıl ya? Bir dakika kafam karışmış. Ha bu da işte.
Heh, tamam şöyle şunu da giyeyim. Ya bu ne? Sosis arası ekmek arası sosis oldum ben.
<laughs> Çok iyi oldu, çok iyi. <laughs> Hadi gidelim.
İnşallah benimle dalga geçmiyorsundur. Ben de sana saldırırım ha bak.
<laughs> Tamam tamam hadi gel. Şimdi senin evindeki yan evin kapısını tıklatalım bence ilk önce. Bence orada gizli birisi yaşıyor.
Yo, buraya Kerem komiser taşınmıştı en son.
Bu ne? Burada siyah bir şey var.
Aa, bu ne be böyle? İçerisi gözükmesin diye yapmışlar herhalde. Bir şey diyeceğim, burası olabilir mi, emin misin?
Oğlum dur dur. Bir dakika gel gel Berca abla. Kitaba yazı yazmayı unuttuk. Gel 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 şuraya sakla.
Yahu kapıyı niye 100 kere çalıyorsun o zaman? Ver ne yazacağız?
Şey yaz. Ne yazacağız ki ben onu hiç düşünmemiştim.
Of of! Ne yazabiliriz ki? Arkadaşlar ne yazsak bana saldıran kişiyi bulabiliriz? Sizce bir fikriniz var mı? Yorumlara yazar mısınız? Lütfen yardımcı olun bana. Aslında benim aklımda küçük bir fikir var. Sence şöyle yazsak olur mu? Görev 2. Kız bebek Sonic'e saldır, 10.000 dolar ödülü kap.
Vay! Ama bir dakika. Bu mantıklı da olan bana olacak.
<laughs> Yapacak başka bir şey yok. Başka arkadaşım yok yanımda. Ne yapayım ya?
Tamam ya ben
Yok yok, ben kamera kaydını alacağım. Sonra da göstereceğim. Kamera kaydını aldım seni. Ellerini havaya kaldır diyeceğim. Bana bir tane de kız bebek Sonic silah ver. Oyuncak silahların vardı ya.
Tamam oley, mantıklı şimdi oldu.
<laughs> Tamam, o zaman şuraya görev 2. Şimdi şöyle aşağı inelim. Görev 2. Kız bebek, bir dakika, bir tane daha aşağı yazacağım, karışık olmasın. Kız bebek Sonic'e saldır, 10.000 dolar ödülü kap. Ama 10.000'e herkes saldırır ya. 1000 dolar yazayım. 1000 dolar kaç oldu? 10.000 oldu. 1000 dolar ödülü kap. Tamam, oldu işte, yazdım. Bu kitabı çoğaltsana kız bebek Sonic. Herkesin kapısına bundan bırakalım.
Tamam Berca abla, hemen çoğaltıyorum.
Helal be, çok iyisin. Başka hangi eve gidebiliriz? Şu konteynerlarda yaşayan insanlar vardı. Oralara gidebiliriz. Din don din don. Gel gel, tamam, illa kapıyı açıp alacaklardır onu. Şimdi bir dakika. Ha tamam sana saldırını zaten en son bulacağız. Gel bakalım, gel, yanımdan ayrılma sakın. Şimdi ben telefonumu da açayım şöyle kaydı. Heh, tamamdır, süper oldu. Tık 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 tık. Hey, kimse var mı? Bırak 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 bırak. Hey, tık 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 tık. Bütün camları tıklat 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 tıklat. Buranın içi boşmuş ya. Gel ya, boşuna bırakma. Buranın içi boş, kimse yaşamıyor burada.
Ay Allah'ım ya. Neyse gel Berca abla, yandaki konteynerleri de önüne bırakalım. Belki buralarda yaşayan birileri olabilir.
Tamam tamam, tıklat bırak.
Tık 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 tık. Kimse var mı? Koş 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 koş.
<laughs> Şunun paytak paytak koşuşuna bakın ya. Yiyeceğim ya canım arkadaşım benim. İçeriye mi attın sen onu?
He, kapı açıktı, içeri attım. Ne olmuş ki ne?
<laughs> Gel gel şu eve de, bu eve de koy. Ha, belki bu evde yaşıyorlardır. Bu evlerin hepsinin içi boş gibi.
Ya belki yeni taşınmışlardı. Gel gel şu büyücünün evine de bırakalım. Belki de büyücüye yaptırmışlardı.
Olabilir. Ha, çok girme içeriye, bırak gel.
Hop attım anam. Ay kapı yüzüme kapanıverdi. Şimdi nereye bırakacağız?
Bu ne? Şuradaki şey ne? Bu ne kız bebek Sonic? Bak burada bir şey olmuş ha. Buradaki yol da kapanmış. Aa bak burada karavan var.
Hop attım, kaç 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 kaç.
<laughs> Bir tane ev vardı ya burada. Korkunç bir evde. O evde kimin yaşadığını hiç bilmiyorum. Gel bir de o eve bırakalım. Hangi köşedeydi ki acaba? Dur gel bakalım. Ne yaptın, markete mi bıraktın?
Yok yok, markete de bırakayım mı? Kimse var mı? Hadi bakalım.
<laughs> Gel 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 gel. Başka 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 başka. Koş bakalım. Şurada bir yerde o siyah evi bulacağım ya. Kesin o siyah evde yaşayan biri bile olabilir. Hastanenin yanı mıydı? Burası da değil. Hangi köşeydi o ya? Ha gel şurada da konteynerler var. Bu ne ya? Buradaki konteynerler bayağı garipmiş. Neyse gel şuraya da şöyle bir iki tane atalım. Seni nerede bulacak? Park. En iyisi parkta duralım. Parkta kesin bulur seni. Gel buraları da at kız bebek. Kapıyı aç, at kaç.
Hoppala hadi bay bay.
<laughs> Bu arada canım arkadaşlarım, sizler de lütfen like atıp videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi Bitti mi? Bittiyse gel artık parkta oturalım. Bence zaten birazdan kitabı görür ve gelirler. Gel bakalım. Ben şimdi nerede olayım? Ben şu ağacın şurada saklanayım, tamam mı? Ağacın üstüne bile çıkabilirim. Bakayım hangi ağaca çıksam. Dur bakayım. Heh, orada mı olacak?
Evet, burada beni kolaylıkla buluyorlar.
Tamamdır. Ben de şöyle şu ağacın üstüne çıkayım o zaman. Hop, şuradan şöyle bakayım. Ha, süper oldu. Buradan böyle izleyebilirim. Tamam, süper oldu. Bekle bakalım. Al sana da kahve vereyim.
Tamam olur. İçim baba. Ay, bu ne de bozulmuş bu.
Aa, pardon. Hastaneye yatmadan önce almıştım. <laughs> Neyse hadi burada birazcık bekleyelim bakalım. İnşallah çok beklemeyiz.
Tamam sorun değil, al bakayım sana bu bana.
Bak ya bak ya. Hadi bakalım canım arkadaşlarım. Sizler de beklediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne? <gasps> Köpek sesi. Kız bekleyin, kız bekleyin. Geliyorlar.
Hı? Ne oluyor ne? Anam, köpekler mi yanıyor?
Geliyorlar geliyorlar. Çabuk uyan. Çekiyorum seni, dikkat et.
Anam! İmdat! Yardım edin! Ha, pış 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 ha, Allah! Allah!
<laughs> Heh, yüzünü çek. Eyvah, yüzünde maske var. Hey, buraya bak bakalım. Seni pislik, seni şimdi geberteceğim. Al sana.
Aa, Beyci abla bana geliyor, ne yapıyor?
Anamla ben de bilmiyorum ki ne yaptığımı. Kız bekleyin, kaç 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 kaç. Çabuk koş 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 koş. Karakola karakola. Karakola götür onları. Gel gel, karakol burada.
Gelin buraya, gelin buraya bakalım. Sizi şimdi geberteceğim.
Kız bekleyin, gelsene, karakola götürelim onları. Karakola çek diyorum.
Gelin bakayım, şimdi siz bittiniz.
Gel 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 gel. Aferin, gel bakalım, karakola götüreceğiz onları. Koş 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 koş. Polis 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 yok mu? Polis yok mu? Bu nasıl karakol be?
Gelin buraya, siz şimdi bittiniz oğlum.
Gel gel, çabuk içeriye geç kız bey.
Anam, Beyci abla öleceğim, öleceğim.
Kız gelsene, içeriye gel içeriye. Hah, çektim seni. Sen göreceksin. Gel bakalım buraya. Al sana. Geç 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 geç. İçeriye geç. Al bakalım sana da köpecik. Kurtçuk. Al bakalım sana da kurt. Al bakalım. Aa. Kız Beksin, bu kurt niye ölmüyor ya?
Ana, geliyor şimdi, öldür onu, öldür onu.
Gel gel, yukarı kata çıkalım. Yukarıya gelmez herhalde. Bu ne böyle? Bir sürü kurt sürüsü. Kapa kapıyı. Oh be. Ne yaşadık biz öyle be. Umarım kaydı alabilmişimdir. Hah, tamam, kaydı almışım. Şimdi gidip bu kaydı polise vermeliyim. Hey! Kız Bebek Sonic neredesin?
Buradayım Beyci abla, bu karakolda niye hiç polis yok?
Aa, bugün pazar ve bayram. Galiba polisler de izinli.
Ya ne yapacağız? Burada mı uyuyacak bu gece?
Olabilir, bilmiyorum ki. Yani burada uyuyabiliriz bu gece. Ne yapsak ki? Ya onlar yine gelip bize saldırırsa?
Yok yok, biz ikimiz çok güçlüyüz. Onlar bize hiçbir şey yapamaz. Bence bu geceyi burada geçirelim. Sabah olunca da Kerem abi geldiğinde ona kayıtları verelim.
Evet ya, tutuklattıralım onu. Bakayım gözüküyor mu? Görünürde kimse yok. Aha orada kurtları orada işte, görüyorum. Tamam gel kız bebek Sonic, yanımdan ayrılma.
Bir dakika, silahlarıma bakıyorum.
Oo süpersin. Tamam, şuraya şöyle yatak şeklinde Şurayı şöyle yatağa çevirirsek burada uyuyabiliriz bence.
Bence de burada öyle şöyle yatak koyalım bir tane.
Oo, yanında yatak bile getirmiş. Helal be sana. Şöyle şuraya koy bakalım. Oh vallahi çok iyi oldu. Hadi gel uyuyalım. Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Sabah olsun da kayıtları polise vereceğim. Ve o maskeli kişiyi tutuklattıracağım. Sizce o maskenin altında kim var? Kim olabilir? Hadi bakalım yorumlara yazın. Bakalım kim doğru bilecek.
Beyza abla, Beyza abla uyanır mısın? Kapıda birisi var.
Kapıda birisi mi var? Ne diyorsun ya? Yoksa dünkü adam olabilir mi?
Hey, kim var orada?
Aa, Kerem komiser. Kerem komiser biziz biziz.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Karakola izinsiz girip uyumak mı? Bu bir suç biliyorsunuz değil mi?
Biz aslında uyumak istemiyorduk burada. Yani dün bize maskeli birisi saldırdı. İlk bana saldırdı, sonra kız Beksin saldırdı. Ve biz kayıtları aldık. Karakola sığınabildik. Çünkü bizi bırakmadı. Saldırdı bize.
Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey olabilir? Bu şehirde hiç öyle birisi yok.
Emin misin? Bir de istersen sen bak kayıtlara.
Tamam, bir bakayım, gözden geçireyim. Ama sakın burada kimseye kaldığınızı söylemeyin. Gerçekten bu büyük bir suç.
Yok yok Kerem abi. Biz zaten kötü bir şey yapmadık. Sadece burada uyuyup uyandık.
Gel kız Beksin yatağımızı da kaldıralım da. Hah, geç bakalım. Tamam Kerem komiser. Lütfen o kişiyi bulup tutuklayın olur mu? Çünkü bana da kız Beksin'e de saldırdı.
Tamam, o iş bende. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. İnşallah Kerem komiser o kişiyi bulur. Nereden gideceğiz? Şuradan. Buranın çıkışı nereden ya? Bir dakika, biz nereden girdik? Buradan girdik. Heh. <gasps> Aa, burada burada burada. Kapıda kız Beksin. Burada burada.
Ne? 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 Burada Kerem abi. Vallahi burada. Sen göreceksin oğlum. Şimdi polisi getiriyor sana.
Sesler ne ya? Yine ne oluyor? Gitmediniz mi siz hala?
Kerem abi. Adam aşağıda bir şey sattı. Adam aşağıda.
Dur dur, sessiz ol kız Beksin. Kerem komiser lütfen bizimle gelir misin? Vallahi aşağıda o. Lütfen gel. Göstereceğiz sana onu.
Of! Bakın aşağıda değilse gerçekten sizi tutuklatacağım ha.
Gel vallahi aşağıdaydı aşağıda. Gel Kerem komiser göstereceğim. Buradaydı. Gel bak buradayı. Buradaydı ama buradaydı.
Of! Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Hayır, yemin ederim şimdi buradaydı.
Beyza abla biz en iyisi eve gidelim. Kerem abiyi inandıramadık.
Gidin buradan, çabuk gidin.
Tamam gidelim biz en iyisi. Gel kız Bebek. Arkadaşlar siz gördünüz değil mi o adamı? Bize gerçekten birisi saldırmıştı. Yemin ederim siz de gördünüz, ben de gördüm biliyorum. Yorumlara yazın da Kerem komisere inandıralım bunu. O kişi Kimdi acaba ya? En iyisi eve gidelim biz. Gel kız bebek Sonic, neredesin?
Eve geliyorum, evdeyim.
Tamam gel gel. Bir salona oturalım. Acaba kimdi o ya? Vallahi kafama çok takıldı. Maskeli birisi. Buğra olabilir mi? Ya da kim olabilir ki? Ne yapıyorsun kız bebek Sonic?
Oturuyorum, buraya oturuyorum. Niye yana oturamıyorum?
Bilmem bakayım. <laughs> Buraya oturulmuyor. <laughs> Neyse evimizde güvenliyiz. Kapıyı da kilitlesene ya. Şimdi gelir melir, ben çok korkuyorum.
Ya bir şey olmaz herhalde ya. Kapıya emin misin yani?
Evet evet kilitle, vallahi korkuyorum. Artık bütün aşağıdaki kapıları kilitle. Üsttekileri de kilitle hatta.
Tamam Berca ablacığım. Al bakalım işte bir sürü kilit. Sen de ben de kilitleyelim.
Heh, süper oldu. Hemen bütün kapıları kilitleyelim. Bu gece rahat rahat uyuyabiliriz evimizde. E bu kapı kilitlenmiyor. Bu kapı zaten kilitli ya. Neyse bir şey olmaz. Şu kapıyı kilitleyelim. E kız bebek bu da kilitlenmiyor.
Dur bakayım. Ver bakayım bana kilidi. Ver ver bana ver.
Al bakalım işte attım.
Tamam bakayım. Hop. Allah Allah. Berca abla bu ne olmuyor ya?
Ne yapacağız?
Benim bir fikrim var. Şimdi buraya kilit vuracağım.
Ha, süper oldu. Kapıyı değiştin, mükemmel oldu. Tamam buradan kimse giremez.
Burayı da aynı şekilde yapacağım. Kapıları kıracağım ve diğer kapıları kilitleyeceğiz.
Tamam süpersin. Oh be şimdi içim rahat işte. Evimize artık kimse giremez. Bu süper oldu. Hemen gidelim aşağıdaki bütün kapılara kilit vuralım. Gel şuraya da kız bebek Sonic. Oğlum bu ne be? Hı, gel gel buraya da kilitli kapı koy.
Tamam, buraya da koyuyorum. Benim ne ne? Allah bütün yeri kırdım.
<laughs> Koy bakalım. Oh şimdi oldu işte. Tamamdır. Artık böylelikle evimize kimse giremez. Orası oda oda sorun değil. Başka bir yer kalmaz zaten. Üst kattan giremezler. Oh be canım evimde kendimi huzurlu hissediyorum. Rahat hissediyorum. Artık o kişi gelip de evimize bile giremeyecek. Çünkü bütün kapılar kilitli. Umarım sizler de videoyu izlemişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü 1 milyon abone de facecam'li yani yüzümün gözükeceği video gelecek. Ben sabırsızlıkla o günü bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz. Bay bay.